Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Yanımda Çınar. Çınar.
Ne?
<laughs> Sen oyundan mı konuşuyorsun?
Evet.
Tamam, ben telefonu kapatıyorum hadi.
Evet, telefonu kapatın.
Kanka hazır ver hadi, video başladı.
Livik başlıyorum.
Tamam. Kanka şu an videodayım, biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Dur ben sana hesabın adını yazayım mı?
Hayır.
Evet.
Tam birazdan veririz.
He oğlum, ben yazdım sadece buradan. WhatsApp'tan izleyeceğin zaman yaparsın.
19 EMİRKAYA12 tamam.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Kanka sen videoda mısın?
Pişt, pişt, pişt. Ha?
Sen videoda mısın?
Evet. Oğlum daha demin sordum, biliyor dedin ya. Kanka.
Ha.
<laughs> Oğlum daha demin sordum, biliyorum dedin ya.
Hayır, ben şakasını yaptım sandım.
Oğlum ben niye şaka yapayım? Bak hesabın adını bile yazdım sana YouTube'un.
Kanka bak çık çık tam çık kanka yapma. Çık oğlum videodan.
Oğlum olmuyor işte, çıkamıyorum oğlum, video başladı.
Tamam. Ben atladım.
Ben kardeşimin nereye atlarsa oraya atlamazsam olmaz.
Aha, ölürsen de. <laughs>
O sırada Çınar bana küfür etmiştir.
Kanka silah bulursun.
Uy, u dönüşü. Göklerde kartal gibiydi.
Kanka öleceksin, orada adam var. Allah kurtarsın.
Kanka ben farklı ayarda oynuyorum bir de. Of, her yerde adam var ya. İmdat.
Benim karşımda adam.
<laughs> Help me. <laughs> Hadi kanka, helal lan. <laughs> Bomboş.
Bot oğlum.
Aynı senin gibi kanka.
Ya bir sus lan.
<laughs>
Adam var karşımda. Senin orada adam var.
Allah Allah, hiç bilmiyorum ya.
Mal. Niye?
Hiç bilmiyorum kanka.
Kanka niye bu kadar sakinsin?
Kardeşim ben sakinim.
Ya anlıyorum.
Anlıyor musun kanki?
Anlıyorum. Geliyorum ben size silah bulursam.
Ben silah buldum kardeşim.
Silah yok. Anana.
Ay M4.
Ben bulamıyorum.
Ben daha bulamadım.
Ama 30 mermi var.
Aferin. Ben de
Kanka 05 kanka bana 5 ah ne? Heh, 556 bulursan getirsene bana.
kanka Türkçe konuşuyor. Bende 170 tane var.
Getir oraya onu buraya. Beni kavga çıkartma. VSS var, gel.
He?
VSS vereyim mi?
Sesi ne yapayım ben? Kaldıracak. Kaldıracak. Tabii bayramlardan sonra. Yarın.
Yarına kaldırırız kardeşim. Bugün kaldırırsak erken kalkarsın.
Dur abi ben seni bu hafta ben seni kaldırmayı.
Sen git kaldırmaya. Ben loot yapacağım. Ne ara çağırıyor musun sen onu?
Ne? Neyi çağırayım sana? Neyi çağırayım?
Kankam, takım arkadaşını mı çağırıyorsun diyorum. Teşekkürler yazıp duruyor.
Çağıracağım. Çağırıp gel. Nasıl?
Sende silah var mı?
Kanka ben de senin çok güzel bir var.
Silah var mı yoksa getireyim.
Abi, var. O kadar yarım saattir gözümün kulak dinleyeceğim. Bir dakika. M7 dinlemek. Yani güzel olacak. Kendime saklayayım.
<laughs>
Çok da önemli.
Videodayım, küfür etme.
Çok da önemli değil. Evet. O yüzden adamı sanıyorum. Emir seni Allah kurtarsın.
<laughs> Gel sana silah vereyim, gel.
Var benim var. Ben öldüm.
Gelseydin sana AMR verecektim.
He kesin. Sen benim Adam var karşıda.
<laughs> Vallahi mı? Aha adam var. Çınar'ı adam zannettim ya.
Emir. Bak senin sonun iyi olmayacak.
<laughs> Adam var adam.
Doğru söylüyorum.
Ya Çınar'mış bu ya.
Kanka seni bombayla patlatmayayım.
Gel lan. Kardeş.
Kardeş mi?
Ne diyeyim? Kardeş.
Oha, iki tane olgun var ama. Ay Allah sana.
Of!
Emir yapma.
<laughs> Sen bana patlatacağım demedin mi lan? Ne oldu? Kanka o silahlar ne? Bekle, kit basıyorum.
Ya beni kurtar, boş ver boş ver.
<laughs> Lan canım yok.
Emir Allah
Ya oğlum canım minicikti. İki numara kaldır lan bizi. Oğlum sıkma adamı. Sen kaldır bizi, adam fark etmiyor.
Oğlum sıkmayarak ne yapsın ya? Sıkmayarak bot mu?
<laughs> Oo, iki kişiler. Onları öldürmemiz çok zor. Kanka sen kaç eksi yersin şu an?
Ya ben 19. şans bilmiyorum, 7 yerim. Ya sana ne, git o zaman.
Kanka ben çok iyi bir mod biliyorum. Gel orada elimizi ıslak öyle girek.
Ya net be çocuk.
<laughs> Kanka bana bir devretsene. Bana bir devret.
Hazır ver hazır.
Oğlum elimizi ısıtacağız oğlum.
Kanka ben olsa falan oynamıyorum.
Bir tane mod var orada, elimizi ısıtak gel.
Ya boş ver ya. Dur bir tane harita.
O önceki adam var ya, tamamen bir kolsuzdu değil mi?
Kanka sen kolsuzsun.
Lan ben canım yoktu, ben ne yapayım?
Bir bana istek atıyor ya İbrahim. İbrahim bana istek.
Oğlum alma, bana da attı ya, alma boşver.
İbrahim. Kabul etme. Sen M16'yı nereden çıkardın?
Etme tabii. Oğlum bu ne?
Ana, ders yüksek.
Oğlum bu ne alaka? Livik oynamıyor muyduk?
Elimizin taklidi.
Lan çok iyi bir mod biliyordum ben, onu açacaktım ya.
A envanter mi açtın?
Onda
Oğlum şunların sesini kapat ha. Videodayız ya. Kapat şunların. Kanka bütün hepsinin sesini kapat. Ben hepsinin sesini kapattım. Şu anda çok rahatım ya.
Ben de
Oğlum videodaydık, ne güzel Livik oynuyorduk ya.
sadece önümüzü ıslak dedim. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Oğlum ben başka bir mod biliyorum böyle çok iyi. Onu açacaktım ben.
Olma.
<laughs> Ablam mı konuşuyor onu orada?
Adamlar arkadan adam bir sağ bir soldan geldi. İkisini de bir refleks atmış.
<laughs> Kanka muhteşem oynuyorsun, adamı izledim ben. Adam beni vurdu.
En azından senin
Diyorsun ya ben çok iyi refleks attım diye, bir baktım ölmüşsün. Vurdum.
bir oynuyorum. Neresi? Ben benim kaçıyor sen. Avradını her taraftan vuruyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Keleşi çektim hadi be. Allah, keleş 6x muhteşem. Oğlum ben AKM'yi 6x oynuyorum. Bak kanka, AKM 6x bana ver, ben yargı dağıtıyorum öyle.
Adamda UMP var. Yaptım ya.
Ya yapacağınız işin var ya şimdi sizin. Ha bak bu bir numara var ya, geri zekalı ha bunlar. Şimdi bak videodayım, küfür etmek istemiyorum. Zorla küfür ettirtiyorlar.
Oğlum kim bana?
Aa, oyun dondu. Ne oluyor lan?
Oğlum bana kim atıyor? Adam sonra bana bir şey atıyor.
Oğlum akrebe de ölmezsin ya.
Lan bir git, 6 kilim var. Onlara facı facı atıyor.
Kanka sen oyunu bırak.
Ben.
Yok dedem.
Kanka senden 1000 kat iyi oynuyor.
Benden iyi oynayan mezarda kardeş. O sırada Barışçı. <laughs> Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Ya aşkımıza
Gölge düşürdü. Hasret geldi geçti.
orada.
Ay pompalıyı çektim. Bismillah. Hacı Bekir lokumu. M2 öf. Kanka Hacı Bekir lokumunu aldım ben. Hem de yedili pompalı ya. Aa! Hayır. Oğlum 15 kill aldım. Siz nasıl oynuyorsunuz ya?
Ben 15 kilo aldım. 3 kilo. Bir vursana şunu.
Of!
Ya ben M24'e geçiyorum ya.
M24'e geçiyorsun. Oğlum o ne ara M24 oldu? M25 değil miydi?
Her şeyi bana bırakıyorsunuz. Her şeyi ben yapıyorum.
Ben 15 kill aldım bir sus. Sen 2 kill aldın daha.
Kanka o senin. Ben de 3 kilo aldım. Zaten dedem 10 kilo aldı. Değil mi?
Oğlum ben 15 FPS oynuyorum.
He, bir de bana sormalı.
Sen kaç oynuyorsun?
Ben de 15.
Yani yürü.
Evet, 15 15 ve 30 oynuyorum ben.
Ben direkt 5 oynuyorum.
Abi git. Hazır. Hazır kanka, hazır.
Kankam rica etsem livi kaçar mısın?
Açtım.
Tamam hadi hazır. Kaç dakika oldu la videonun başlayalı? Oğlum 16 dakikadır videodayız. Çınar.
Olur, ben bu elden sonra
Ne?
Ben bu elden sonra çıkacağım.
Yapma.
Dayımlar gelecek. Dayımlar gelecek ya da biz dayımlara. Evet.
Dayın nerede oturuyor?
Kanka bizim burada.
Ne?
Bizim burada oturuyor, bizim
Kanka sen bu elden sonra o zaman bana bir konum atsana WhatsApp'tan.
Ay var mı kurtar ki? Geçtim kurtar var.
Çınar sesini bir kapat anca ilk. Oğlum bu daha gitmedi mi la? Ben gitti zannediyordum. Ben bunu çok seviyorum ya. Oğlum sen nereye atladın? Çınar hatırladın mı? Önceden şey yapardık biz yazda. 23 Nisan Uşak Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun öyle abi. Hala yapıyoruz. Aga be. Yazın numarasını biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Bende numarası var yazın.
Adam geldi, adam geldi. Adam geldi.
Sal, dur.
Bırak, adam geldi, adam geldi. Bırak.
Kanka sakin bir yere atlayalım, sonra oraya bir tane kulübeye atlayıp girek mi içine? Kanka işaretimi atla. Orada kulübe var, orada oturarak konuşak.
İşaret nerede?
Ana gitti mi? Ha dur lan, yanlış yaptım bak şurada.
Orada mı? Orada bizi dikerler kanka.
He oğlum eve gireceğiz, kulübeye.
Kanka ben oraya gidersem duramam.
Gel gel.
Benim dinozor diyarına gitmem lazım bak. Üste atlayacağım hepsi. Herkesi vuracağım.
Ya gel lan. <laughs>
Yo ben gittim. <laughs>
Ne yapayım mal. <laughs> Kanka bak burada kulübe var, gel la buraya. Geliyor mu?
Ben buradayım.
Oğlum 50 kişi indi, gel buraya. Manyak çocuk, öleceksin şimdi. Ha.
Ölmem o.
Birazdan.
Kanka, dur oğlum adam mı adam? Aa, Emre.
Oğlum gel orada, oraya binek işte, gel gel kulübeye gidelim.
Ya ben vurmam.
Kulübeye git. Geliyorum.
Kanka sen
Oğlum gel kulübeye gir.
Ben pusum.
Sen neredesin?
Yanındayım.
Allah Allah. Seni adam zannettim lan yine. <laughs> Allah. Kanka gel, adamın yerini gördüm, gel gel, adam çok uzak, gel.
Adam nerede?
Ta karşıda oğlum, bak geliyor ağacın orada. Pembeli. Kanka ölüyorum. Kanka yapacağın işe tüküreyim. <laughs> Allah belanı vermesin.
Kanka ben seni yapacağım.
Ya niye bu depolama şey hep? Neyse kanka, arayayım mı seni?
Hadi ben çıkıyorum.
WhatsApp'tan konuşak.
Yok oğlum, ben de
Tamam, konum at bana hadi.
Görüşürüz. Yani ne konum Allah için.
Ya at sen, ben gelirim belki oraya.
Bilmiyorum ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yarın görüşürüz.